Susamış kişilere su vermeyen insanların yaşadığı laneti mizahi bir dille anlatıyor bize Thirst kısa filmi Susuzluk. İzledik ve Kısa Film Festivali bütün hızıyla devam ediyor sayın seyirciler. Şimdi sizlere çok özel bir klip hazırlamıştım daha önceki haftalardan ve çok istek aldı, çok beğenildi. Tekrar sizlerin karşısına çıkarmak istiyorum bu klibi. Down sendromlu bir çocuğun bir köpekle olan arkadaşlığı, köpeğin ona insanların bile göstermediği o şefkati, o dostluğu görüyoruz. Sizler için hazırladığımız özel bir kliple Down sendromlu çocukla o köpeğin dostluğunu getiriyoruz ekranlara.
Yürüyorum düş bahçelerinde, gördüm düşümden büyük bahçe yok. Yüreğimin kuşları konmuş telgrafın tellerine, neşesi gurbet selamlarından çok. Neşesi gurbet selamlarından çok. Ah benim dilsiz dillerim, ah benim sessiz ellerim, yakala saçından tut hayatı çevir yüzüne. Öp, öp. Ah benim dilsiz dillerim, ah benim sessiz ellerim, yakala saçından tut hayatı çevir yüzüne. Öp, öp. Duruyorum vaktin seherinde, değiştirdim takvimleri, gece yok. Yüreğimin kuşları konmuş telgrafın tellerine.